Benim oruç konusu hakkında bir sualim olacak. iki bin dokuz yılında böbrek nakli oldum. Halen ve ömür boyu kullanmam gereken ilaçlarım var. Ayrıca bu ilaçlar bağışıklık sistemini baskı altında tuttuğu için enfeksiyon açısından yüksek risk taşıyan bir kişiyim. Bildiğiniz üzere böbrek nakli olduğu için vücudun susuz kalması veya zayıf düşmesi durumunda böbreği kaybetme riski mevcut. Bu durumdan dolayı oruç tutmuyorum uzun zamandır. Her yıl için fidyesini veriyorum. Oruç tutmam gerekli mi diyorlar hocam.
Oruç bir ibadettir, bedeni bir ibadettir. Ancak İslamiyet'te zorluk yoktur, zorluk kaldırılmıştır. Bu manadaki ayet-i kerimede de ifade edildiği üzere eğer oruç tutabilecek takatta değil ise ki hastalık nedeniyle ki bahse konu olan kardeşimizde de dediği gibi böbrek hastasıyım diyor.
Evet. Hı hı.
Böbrek hastalarının ciddi manada su tüketmesi gerekir.
Evet.
E, Tüketmemeleri durumunda böbreğinin kaybedilmesi, bu da e, diyaliz dediğimiz sisteme girmesi ki bu da e, hayatının bir bölümünün, hatta büyük bir bölümünün e, bir nevi makine altında geçmesinden kaynaklanır.
Evet.
Eğer böyle bir sıkıntı ciddi manada varsa bu kişi oruç tutmayacaktır. E, ancak tutamadığı her bir gün içinde fidye verecektir. Maddi imkanı yerindeyse fidye verecek imkana sahip ise, hatta böyle bir imkanı da yoksa e, yapılacak hiçbir şey yoktur.
Evet. Hı hı.
Çünkü niyetin mümin hayrun min amelihi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müminin e, niyeti amelinden daha hayırlıdır.
Evet.
Yani ben sağlıklı olsaydım bu orucu illa tutacaktım, bu niyette oluyor ise kişi, ondan sonra maddi imkanım olsaydı fidyesini de verecektim.
Hı hı.
Buna rağmen olmadığından dolayı veremiyorum. Gerçekten samimiyet açısından böyle bir samimiyet içindeyse bu kişi yapılacak bir şey yoktur.
Hı hı.
Mevla Teala Hazretleri bundan dolayı onu muhafaz edecek denmez. Ama sıralamasında oruç tutma imkanı olan tutacak, tutma imkanı olmayan fidye verecek.
Fidye verecek.
Fidye de veremiyorsa yapılacak bir şey olmayacaktır.
Dua edecek inşallah.
İnşallah.
Evet.